Arkadaşlar merhaba. 20. hafta soru çözümlerinde yine sizlerle birlikteyiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu genel tekrar testlerimizin devamını çözeceğiz. 13 Temmuz 1878'de imzalanan Berlin Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale edildiğinin kanıtı olarak gösterilemez? Makedonya, ıslahat yapılmak şartıyla Osmanlı Devleti'ne bırakılacaktır. Girit'te ıslahat yapılacak ve Avrupalı devletler destek verecektir. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecektir. Bosna Hersek Osmanlı Devleti'ne bağlı kalacak ancak Avusturya tarafından yönetilecektir. Osmanlı Devleti Ermenilerin bulunduğu yerlerde ıslahat yapacaktır. Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale olarak algılanamayacak tek madde burada arkadaşlar Ceyhan. Rusya'ya savaş tazminatı ödemesi bir dış meseledir. Dolayısıyla iç işleriyle alakalı bir kavram değildir. Doğru cevabımız C'dir. 12. soru. 1878 Berlin Kongresi'nden sonra Bulgaristan, Makedonya sorununu uluslararası bir sorun haline getirmeye çalışmıştır. Avrupalı devletler de bu sorunu Şark meselesinin bir parçası olarak görmüştür. Sınırların tam çizilememesine rağmen Makedonya coğrafyasında çeşitli din, dil ve ırklar bir arada yaşamıştır. Bu nedenle Makedonya, 19. yüzyılın ilk yıllarından itibaren milliyetçilik akımının etkisiyle pek çok sosyoekonomik sıkıntıya sahne olmuştur. Makedonya için özellikle 1878-1910 yılları arasında Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan ve Romanya siyasi propaganda yürüterek silahlı çatışmalara girmiştir. Buna göre Makedonya sorununun yaşanmasında hangi durumların etkisi savunulamaz diyor. Osmanlı Devleti'nin ıslahatçı uygulamaları, Makedonya'daki toplumsal yapının özellikleri hem Avrupa hem de Balkan devletlerinin ilgi odağı olması. Paragraf genel haliyle değerlendirildiği zaman Makedonya'da çok farklı din, dil ve ırkın bir arada yaşadığını ortaya koyuyor. Yine hem Balkan coğrafyasının hem de Avrupa'nın ilgilendiği özel bir alan olduğundan bahsediyor. Ama Osmanlı Devleti'nin bu alanda yapmaya çalıştığı ıslahatların durumu ilgilendiren bir kavram olmadığı için doğru cevabımız A oluyor. 1798'de Napolyon'un Mısır'ı işgal etmesi Osmanlı Devleti ile Avrupalı devletlerin büyük tepkisine neden olmuştur. Bu sorunu tek başına çözemeyeceğini düşünen Osmanlı Devleti, İngiltere ve Rusya'nın desteğini alarak Fransa'ya savaş ilan etmiştir. Böylece Osmanlı Devleti ilk defa topraklarını işgal eden bir ülkeye karşı Avrupalı devletlerle işbirliğine gitmiştir.
Buna göre hangi yargılara ulaşılabilir? Napolyon yayılmacı bir anlayışla hareket etmektedir. Osmanlı Devleti Balkanlardaki egemenliğini koruma amacındadır. Fransa'nın Kuzey Afrika'da varlık göstermesi Rusya ve İngiltere'yi rahatsız etmiştir. Bakıldığı zaman Osmanlı Devleti'nde Napolyon'un yayılmacı bir harekete giriştiği açıkça belli oluyor. Osmanlı topraklarına saldırıyor Mısır'a ve Fransa'nın Kuzey Afrika'daki varlık göstermesi özellikle Akdeniz'e inmeyi planlayan Rusya, o bölgede aktifliğini devam ettirmeye çalışan, sömürgelerinin güvenliğini sağlamaya çalışan İngiltere'yi açıkça rahatsız etmiş ve Osmanlı'ya destek vermişlerdir. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. 19. yüzyıl başlarında Mehmet Ali Paşa, Osmanlı toprağı olmasına rağmen Mısır üzerinde söz sahibi olan Kölemen beylerinin etkisini ortadan kaldırarak Mısır'ın tek hakimi haline gelmiştir. Bundan sonra Mısır çevresine nüfuzunu yaymaya çalışmıştır. Mehmet Ali Paşa, Osmanlı Devleti'nin bir türlü sonuçlandıramadığı Hicaz'daki Vehhabi isyanını 1818'de bastırarak hac yolunu açmış ve İslam dünyasında saygınlık kazanmıştır. Bu nedenle Osmanlı Devleti Mehmet Ali Paşa'ya Hicaz ve Habeş valiliklerini de vermiştir. Sultan II. Mahmut Mora isyanını bastıramayınca Girit ve Mora valilikleri karşılığında Mehmet Ali Paşa'dan yardım istemek durumunda kalmıştır. Buna göre Mehmet Ali Paşa ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Zamanla nüfuz alanını genişletmiştir. Doğru. Osmanlı Devleti'ne bağlı bir valiyken merkezi idareden daha güçlü hale gelmiştir. Doğru. Burada Osmanlı Devleti'nin Mehmet Ali Paşa'dan yardım istediğinden de bahsetmiş. Yeni yerlerin idaresini ödül olarak kazanmıştır. Doğru. Yaptığı önemli işler sonucunda yeni valilikler verilmiştir Osmanlı tarafından. Ve Mısır'daki egemenliğini sağlamlaştırmıştır. Hatta İslam dünyasında da saygınlık kazanmıştır. Bu da doğru. Fakat padişah ile siyasi konularda anlaşmazlık yaşadığı söylenemez. Böyle bir şey çıkmadığı için arkadaşlar paragraftan doğru cevabımız Denizli'dir. Vehhabilik 18. yüzyılın ortalarında Suudi Arabistan'ın Necd bölgesinde yeni bir dini akım olarak ortaya çıkmıştır. Özellikle tevhid inancına yönelik farklı görüşleriyle bazı alimlerin tepkisini çeken Muhammed bin Abdülvehhab, Vehhabiliğin kurucusudur. Kısa sürede Suud ailesinin desteğini alan Abdülvehhab, Riyad'a hakim olmuştur. 19. asrın ilk yıllarından itibaren Suudi Vehhabi İttifakı, kuzeyde Irak ve Suriye, güneyde Umman, batıda Hicaz topraklarına doğru yayılmaya başlamıştır. Bu bilgilere göre Vehhabilik ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti tarafından olumlu karşılandığı, Orta Doğu coğrafyasında etkinlik gösterdiği, ortaya çıkışında batılı devletlerin etkili olduğu, Kuzey Afrika bölgesinde birçok taraftarının bulunduğu, Hristiyanlık ve Yahudiliğe ait unsurları içinde barındırdığı. Bakıldığı zaman paragrafın geneli değerlendirildiği zaman arkadaşlar Orta Doğu coğrafyasında etkin bir kavram haline geldiği açıkça belli olmuş.
Bir sorudur fakat diğer şıklara ulaşamıyoruz. Doğru cevabımız Bursa'dır. Osmanlı Devleti ve Rusya arasında yapılan savaşlar ve antlaşmalar 1768-1774 savaşında Küçük Kaynarca Antlaşması imzalanmış. 1787-1792 savaşı sonrasında Yaş Antlaşması imzalanmış. 1807-1812 savaşı sonrasında Bükreş Antlaşması, 1828-1829 savaşı sonrasında Edirne Antlaşması, 1853-1856 savaşı sonrası Paris Antlaşması, 93 Harbi sonrasında Ayastefanos Antlaşması ve Ayastefanos'un düzeltilmiş hali olan Berlin Antlaşması. Verilen tabloya göre hangi yargılara ulaşılabilir? Antlaşmalarda Batılı devletler arabulucu olmuştur. Bunu göremiyoruz. Rusya, Osmanlı Devleti'ne denizlerdeki üstünlüğünü kabul ettirmiştir. Denizlerdeki üstünlüğüyle alakalı da bir bilgi yok arkadaşlar. Taraflar arasında 110 yıllık süreçte kalıcı barış ortamı sağlanamamıştır. Doğru, 1768'den 1878'e bakıldığı zaman tam 110 yıl var arkadaşlar. Dolayısıyla sürekli savaşların ve sonrasında değişen antlaşmaların imzalandığından dolayı ulaşabileceğimiz doğru cevabımız Ceyhan'dır. 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması ile Rusya ilk defa Karadeniz'e çıkma ve serbestçe ticaret yapma hakkı elde etmiştir. Böylece Boğazlar devletler arası hukukun konusu olmaya başlamıştır. Napolyon'un 1798'de Mısır'ı işgal etmesi üzerine Rus savaş gemileri ilk defa Boğazlardan serbestçe geçmiştir. Osmanlı Devleti İngiltere ile 1809'da imzaladığı Çanakkale Antlaşması ile barış zamanında Boğazların yabancı savaş gemilerine kapatılacağını İngiltere'ye kabul ettirmiştir. Mehmet Ali Paşa isyanında Rusya İstanbul Boğazı'ndan geçerek Osmanlı Devleti'ne yardım etmiştir. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında 1833 yılında Hünkar İskelesi Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmayla Rusya, boğazlardan gelecek her türlü tehlikeye karşı korunmuş ve boğazların kontrolünde söz sahibi olmuştur. 1841'de Londra Boğazlar Konferansı toplanmıştır. Burada imzalanan antlaşma ile Osmanlı Devleti'nin barış zamanında boğazları yabancı savaş gemilerine kapalı tutması kabul edilmiştir. Böylece boğazlardan geçiş sadece Osmanlı hukuk kuralları veya Osmanlı Devleti ile diğer devletler arasında yapılan ikili antlaşmalarla düzenlenmesi aşamasından çıkmıştır. Verilen bilgilere göre Boğazlar sorunu ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz?
Bayağıca uzun bir paragraf sonrasında arkadaşlar tek tek değerlendirdiğimiz zaman Rusya boğazları kullanma konusunda çok isteklidir. Evet, eline geçtiği bütün fırsatları değerlendirmeye çalışmıştır. Zamanla uluslararası sorun haline gelmiştir. Evet, Londra'da bir konferans toplanacak hale geliyor. Her geçen dönem Osmanlı Devleti'nin boğazlar üzerindeki egemenliği gittikçe zayıflamıştır. Doğru. Kendi boğazları üzerinde söz sahibi olamadığı dönemler var. Rusya'nın girişimleriyle Boğazlar sorunu çözülmüştür. Londra Boğazlar Konferansı ile Osmanlı'nın Boğazlardaki mutlak egemenliği son bulmuştur. Şimdi bakıldığı zaman ulaşılamaz maddesi burada Denizli. Çünkü arkadaşlar Rusya'nın girişimleri Boğazlar sorununu çözmekten ziyade Boğazlar sorununu uluslararası hale getirmiş ve İngiltere'nin ve diğer Avrupalı devletlerin olaya müdahale olmasını sağlamıştır. Dolayısıyla arkadaşlar Denizli'dir doğru cevabımız. Birinci durum, Rusya'nın 1833 Hünkar İskelesi Antlaşması ile Karadeniz'de güvenliğini sağlaması üzerine İngiltere'nin başını çektiği Avrupalı devletlerin müdahalesi ile 1841'de Londra Boğazlar Antlaşması imzalanmış ve Boğazlardan geçiş uluslararası bir statü kazanmıştır. İngiltere Kralı 7. Edward ile Rus Çarı 2. Nikola 1908'de Reval'de bir araya gelmiş ve Boğazlar ile Makedonya konularında Osmanlı Devleti aleyhine kararlar almışlardır. Bu iki durum birlikte düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Rusya'nın Osmanlı Devleti'nin Balkan topraklarına dönük siyasi hedefleri bulunduğuna, İngiltere'nin Rusya'ya karşı Osmanlı Devleti'nin haklarını koruma amaçladığına, Rusya'nın sıcak denizlere inme konusundaki tarihi emelinden vazgeçmediğine, İngiltere'nin dış politikasına değişikliğe gittiğine, Osmanlı Devleti'nin Rusya ile İngiltere arasında pazarlık konusu yapıldığına. Arkadaşlar bütün şıklara ulaşıyoruz fakat B şıkkına bakıldığı zaman İngiltere'nin Rusya'ya karşı Osmanlı Devleti'nin haklarını korumayı amaçladığını artık bu dönemde değildir. Çünkü artık Osmanlı Devleti'nin topraklarını almak istemektedir. Dolayısıyla Rusya'nın da yayılmacı politikasının önündeki duruşunu burada artık ortadan kaldırmış, Rusya'nın yayılmacı politikasına aslında bir anlamda da destek vermiştir. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar Bursa. Birinci Balkan Savaşı sonunda 30 Mayıs 1913 tarihinde imzalanan Londra Antlaşması maddeleri şunlardır. Midye-Enez hattı Osmanlı-Bulgar sınırı olmuştur. Trakya ve Edirne Bulgaristan'a bırakılmıştır. Güney Makedonya, Selanik ve Girit Yunanistan'a verilmiştir. Sırbistan, Kuzey ve Orta Makedonya'yı almıştır. Silistre ise Romanya'ya bırakılmıştır. Arnavutluk'un bağımsızlığı kabul edilmiştir.
Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bulgaristan Marmara Denizi'nde kıyı elde etmiştir. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki varlığı büyük ölçüde sona ermiştir. Osmanlı Devleti'nde başkentlik yapmış bir şehir elden çıkmıştır. 2 ve 3'e ulaşıyoruz, 1'e ulaşamıyoruz. Çünkü Bulgaristan'ın Marmara Denizi'ne kıyı elde edebilmesi için arkadaşlar daha epey gitmesi gereken toprak var. Ama Balkanlarda çok büyük toprak kaybetmiştir Osmanlı Devleti. Edirne'nin de Bulgaristan'a verilmesiyle İstanbul'dan önce başkent olan Edirne'nin Bulgaristan'a bırakılmasıyla 2 ve 3'e ulaşıyoruz. Doğru cevabımız E olarak çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı'nın yaklaştığı günlerde Osmanlı tahtında 5. Mehmet Reşat, hükümette ise İttihat ve Terakki Fırkası bulunuyordu. Devlet yönetimine hakim olan İttihat ve Terakki Fırkası'nın ileri gelenleri dünyanın hızla bir savaşa sürüklendiğini görüyor ve ayakta kalabilmek için itilaf veya ittifak gruplarından birine katılmak gerektiğini düşünüyorlardı. Bu nedenle daha savaş başlamadan İngiltere ve Fransa ile ittifak girişiminde bulunmuşlardı. Ancak Osmanlı topraklarına göz dikmiş olan bu devletlerden olumlu bir cevap alamamışlardı. Bunun üzerine başta Harbiye Nazırı Enver Paşa olmak üzere İttihat ve Terakki liderleri Almanya'ya yaklaşmışlardı. Bu duruma göre hangi yargılara ulaşılamaz? Padişah olası bir savaşta tarafsız kalmayı düşünmektedir. İttihat ve Terakki ilk başta İtilaf grubu içerisinde savaşa girmeyi planlamıştır. Mevcut şartlar Osmanlı Devleti'nin ittifak grubuna yaklaştırmıştır. Bakıldığı zaman arkadaşlar padişah olası bir savaşta tarafsız kalmayı istememekte. Tam tersine İngiltere tarafında savaşa girmeyi istemektedir. Dolayısıyla ulaşamadığımız doğru cevabımız A olarak çıkar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu genel tekrar testlerimiz ve 10. hafta soru çözümlerimizi bitirmiş bulunmaktayız. Sizlere çalışmalarınızda kolay gelsin.